Gün batımı için kendimize bu iskeleyi bulduk. Yanımızda da haşlanmış mısır getirdik ve karpuz getirdik. Yani böyle kendi çapımızda ufak bir piknik yapıyoruz. Kiss kiss. Kaç yıl olsa gerek şimdi, yetmişlerde de yaşamadım ben ama. Kilidi kırmışlar. Gezip gezip geri getirmişler. <laughs> Şaka gibi yani. Şu an şoka girdim. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Çalmamışlar yani. Gezip geri getirmişler. Şarjlarını bitirmişler. Ön yelkenimizle köprünün altından geçiş yapacağız. Çok <laughs> ilginç bir deneyim daha yaşıyoruz Korint kanalından sonra. İnebahtı'dan günaydın. Size uyandığımızda gördüğümüz manzarayı göstermek istiyorum. Gözümüzü açar açmaz şehrin surlarına uyandık. Şimdi biz de motorumuzu çalıştırdık. Önden Onur göstereyim, bosayı söküyor. Ardından demirimizi toplayıp İnebahtı'ya veda edeceğiz. Korint kanalını geçtik. Korint kanalını geçtikten sonra nereye uğradık? Trizonya Adası'na uğradık. Korint Körfezi'ndeki tek üzerine yerleşim olan ada. Orası da çok şirin ve şeker bir yerdi. Ardından buraya geçtik. Tarihi bir önem taşıyor burası İnebahtı. Şimdi İnebahtı'dan ayrılmak üzere demirimizi topladık. Yeni rotamız için gidiyoruz ama yeni rotamızın üzerinde bir yer var. Korint kanalından sonra merak ettiğimiz aslında ikinci yerde burası. Karşımızda bir asma köprü var ve onun ayakları arasından geçeceğiz. Mora Yarımadası'nı ana karaya bağlayan bir köprü bu. Kanal on dörtten iletişime geçip köprünün hangi ayağından geçeceğimizi söyleyeceğiz. Şöyle söyleyeyim, köprünün orta ayaklarından e, ticari gemiler, büyük gemiler geçiyormuş. Kuzey tarafından gidenler, yani İonya'ya gidenler, güney tarafından ise Korint'e doğru gidenler geçiyormuş genelde. Tabii bu güney ve kuzey olarak bir kural değil ama ortadan geçilmediği bir kural. Şimdi biraz yaklaşalım. Yaklaşınca dediğim gibi köprüyle iletişime geçeceğiz.
Bridge control, bridge control. This is sailing vessel Likya. This is sailing vessel Likya. We are three miles away the bridge. We will cross to north side, Antrion side.
Understood. Can you repeat the name?
This is sailing vessel Likya.
Understood. How many meters is the height of the mast?
twenty-two meters.
twenty-two. two two, correct?
Yes, correct.
You will pass from the north channel as requested. One tower to the right, three towers to the left. Over.
Yes. Again, please.
North channel, north channel, one tower to the right, three towers to the left.
Yeah.
Over.
Yeah, understood. Over.
Stand by always on channel one four. One mile before you pass the bridge, call again. Over.
Okay. Thank you. Over. Evet, bir mil, bir mil öteden tekrardan haberleşeceğiz.
Thank you too.
Ee, şimdi ben ne dedim? Antrion tarafından öncelikle üç mil ötede olduğumuzdan söz ettim, söyledim. Ardından kuzey tarafından geçmek istediğimiz, yani Antrion tarafından geçmek istediğimizi söyledim. Bu arada bot ismini tekrar sordu, geç dönüş yaptı. Ne soruyorlar? E, direk uzunluğunu soruyorlar. Bizim direk uzunluğumuz yirmi iki metre. Kuzey taraftaki birinci ayak ve e, ikinci ayak arasından geçeceksin dedi. Evet dedim. Bir mil kala tekrar, yarım mil, bir mil kala tekrar haberleşeceğiz. Kanal on dörtten haberleşiyoruz bilginize.
Şimdi Messolonghi'ye doğru rota tuttuk. Yaklaşık iki saatlik bir yolumuz var. Sadece ön yelkeni açtık. Aslında şu an geniş apaz seyri yapıyoruz. Ana yelkeni de açabiliriz. Rüzgar hızımızı da hatırlatayım. yirmi üç knot şu an. Ama biz sadece şu an ön yelkenle keyifli, konforlu bir seyir yapıyoruz şu an. Patras Körfezi'nde nereye doğru gidiyoruz? Messolonghi'ye doğru gidiyoruz. Bu sırada da biz ne yapıyoruz? Ben burada ufak ufak notlarımı alırken Onur köşesinde, şöyle göstereyim.
Kaptan Köşkü.
Kaptan Köşkü'nde. O da işleriyle meşgul şu an. Yani konforlu bir seyir yapıyoruz. Rion Köprüsü'nü de arkamızda bıraktık. Rüzgarımız tam bu dereceden geliyor. yüz kırk civarı, yani geniş apaz seyrine denk geliyor bu da. Yelkenimizi de göstereyim. Ana yelkeni açsaydık şöyle bir yanlama yaşayacaktık. Yani şöyle olacaktık hatta. O yüzden dediğim gibi açmadık. Dedik ki bu yelkeni de o kadar taktık. Biraz keyfini sürelim. Şimdi anlıyorum sadece ön yelkende seyir yapanları. Çok ama çok rahat, büyük kolaylık sağlıyor bize. Hem deniz yolculuğumuzu yapıyoruz hem de teknemizin havuzluğunda işlerimizle ilgileniyoruz. Şimdi dediğim gibi ben notlarıma dönüyorum. Onurcuğum bilgisayarında, Likyacım yolunda, rotasını tuttu. Messolonghi'ye doğru ilerliyor. Evet, şimdi Messolonghi'nin girişine geldik. Yelkenleri kapattık. Şöyle şurada açıkta şamandıralarla girişi belli etmişler. Bu kısımlardan gelinmesi tavsiye edilmiyor. Çünkü kum banklarına yükselme olabiliyormuş. Arkamızdan bir tekne de şu an iki tane şamandıra arasından geçerek arkamızdan geliyor. Yine çok değişik bir tecrübe olacak. Yani şuradaki evler çok güzel. Denizin üzerine yapılmış evler. Kütüklerle aşağıya sabitlenmiş. İskele üzerine yapılmış evler, bungalov tarzında. Daha çok Güneydoğu Asya evlerini andırıyorlar. Burasının havası bir değişik açıkçası. Dediğim gibi Güneydoğu Asya kıyılarında seyrediyormuş hissi veriyor daha girer girmez. İskeleler derme çatma, lastiklerle usturmaça yapılmış. Bazı iskelelerin kütükleri suyun üstünde, üzerine çıkmamışlar. İşte evleri görüyorsunuz. Hepsi birbirinden bağımsız. Belirli bir görsel olarak belirli bir düzen yok. Şu kısımlarda da Tuz Gölü var ve bir tane de tuz müzesi varmış aynı zamanda. Bu arada bu evler de eskiden orta sınıf Yunanlıların tatil yaptığı evlermiş.
Yalnız burada artık bir iki gün kalırız. Burada bir iki gün kalırız artık. Burada bir iki gün daha, ya iki gün kalalım en azından. Yoksa ben şimdi şuraya isyan bayrağını çekeceğim. Hemen. Şu an derinlik kaç?
Şu an derinliğimiz beş metre. Yani bu gezide hep diyorum ki daha nerelerini görebilirim. Beni her seferinde şaşırtıyor.
Kesinlikle. Yani iki gündür aslında hani çok uzun gibi geliyor bize ama bir yere belki yirmi dört saat bile tam veremedik. Az uyuyor, çok geziyoruz.
Evet.
<laughs> Yani herhalde bu iki güne bir kanal geçişi, bir köprü geçişi, bir tane daha kanal girişi hatta dedik.
<laughs> Lagün. Balık zıpladı arkada. Bak tam pruvayı çek. Belki yakalayabilirsin.
E şuradaki sığlığı görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kaçı gördük genelde?
Genelde beş metre.
İ-, İnanılmaz. Şurası aslında kaç metre?
Şuralar bir nokta dört, bir metre. Yani en yakın kısmı bir metre.
Görüyorsunuz.
Sonra seksen santim, elli santim diye gidiyor. Az önce fark ettiysen sıfır olan yer vardı. Çamur.
Evet.
Çok sıcak. otuz dört derece şu an. Ne kadar sıcak olduğunu Onur'un tişörtünden anlayabilirsiniz.
Çok sıcak. Bir de esmiyor.
Onur, güneşi de yansıtıyorsun maşallah. Üzerindeki tişörtünle.
Güneş gibi parlıyor.
Tişörtünle senin tokan ortak mı?
Hı hı, ortak.
<laughs>
Tişörtün tokan nasıl? Güzel mi?
Tişörtünle tokası ortak. Allah'ım. Şimdi botu şöyle göstereyim. Scooterları koyduk. Kıyıya çıkıyoruz. Şuradan mı?
İşte ben şu köşede bak bir bot görüyorum orada.
Tamam. Evet, şimdi kıyıya çıkıyoruz. Scooterları aldık. Bugün iş güç günü, kara günü. Şimdi ilk işimiz Port Polis'e gitmek olacak. Resmi giriş yapacağız. Çöpleri atacağız. Ardından Messolonghi'ye gideceğiz. Melo-, Messolonghi. Messolonghi deyip geçiyorum ben, kısaltıyorum böyle ama Messolonghi. Hatta ortada H'si, sonuna doğru H'si de var. Messolonghi'nin, Messolonghi'nin, Messolonghi'nin merkezini gezeceğiz. Şimdi bir market var, bizim sevdiğimiz bir market var, Lidl Market. Buraya yaklaşık iki kilometre uzaklıkta. Oraya gideceğiz. Bulursak vantilatör alacağız. Klima var teknede ama yemek yaparken özellikle vantilatöre ihtiyacımız var. Ben çıkış yapmadan önce alacaktım ama o kadar her şey üst üste geldi ki Türkiye çıkışında üst üste geldi dedim. Yani birçok iş oldu. Onlardan vantilatör gibi ufak şeylere sıra gelmedi. Büyük kalem işler vardı tekneyle ilgili. Onlar çok daha aciliyetliydi ve kafayı meşgul eden şeylerdi. O yüzden böyle küçük şeylere vakit ayıramadık. Şimdi onları da yolda toparlıyoruz işte. Öyle. Şimdi size şehrin merkezini gezdirelim. Scooterlarla gidiyoruz, daha hızlı olalım diye güneş kremlerimizi sürdük, şapkamızı sürdük, açık renkli giydik.
Şapkanı sürdüm.
Şapkamı sürdüm dedim. Ha. Evet, güneş kremlerimizi sürdük, şapkamızı taktık, açık renkli giyinmeye çalıştık ki güneşten korunabilelim, işlerimizi halledebilelim, halledilebilelim. Şimdi şuradan çıktık. Onu çekemezdim çünkü çok zor bir şekilde çıktık scooterlarla birlikte. Onur'un şu, söyleyeceğim de bunu böyle kayıt kalsın koymayacağım. Onur hayatımda botu en kötü kullanan insan. <laughs> Bunu da söyleyeceğim. Adam çok güzel tekne kullanıyor maşallah, nazar değmesin ama bot konusunda yok ya. Yok. Neden ya?
Ben kötülemem ya.
Kötüleyeceğim, bu bize kalsın. Gör bunları. Kötülemiyorum ayrı zamanda. Bilerek yapıyorsun gibi geliyor bana artık bir süre, bir süreden sonra. Hı? Ne?
Tuzlu galiba bak. Hmm.
Güzel mi?
Çok güzel. Kaç para ödemişsin?
Afiyet olsun.
Bir dakika. yetmiş sent. Demek ki bu yirmi sent olsa elli sent falan şey. Gevrek. Çok güzel. Bir de Fırat'lı olsa. Ya genelde bu, yani Yunanlılarda şöyle bir şey var. Eskileri gerçekten koruyorlar. Yeni bina yapılacaksa da eskiye göre yapıyorlar. Eskiye göre renove ediliyor. Ama bu, burası, bu mahalle zaten bence eski. Çok eski bir yerleşim. Küçük küçük böyle dükkanlar. Kaç, kaç yıl olsa gerek. Şimdi yetmişlerde de yaşamadım ben ama çok eski bir yıldan kalma gibi. Kendimi bu sokaklarda gezerken farklı yılda hissediyorum. Ait olduğum yerde gibi değilim. Yani şu bu yıla ait gibi değilim, öyle söyleyeyim.
Είναι και δεν πειράζει, ναι, κάνε. Είναι καλός. Kiss, kiss. Kiss, kiss.
Ver pati. Ver pati. Pati ver. Ver pati.
Είναι λερωμένο το παιδί του.
Ela. Ela.
Φύγω, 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 φύγω. Εκεί, εκεί κοπέλα, εκεί, εκεί, εκεί. Φύγω.
Kalite kontrol.
Aynen. Şimdi hava çok... Markete geldik. Bu arada iyi ki de geldik. Klima var burada. Oh. Bir rahatladık, <laughs> kendimize geldik. Şimdi hava çok sıcak. Akşamları yemek yenecek gibi değil. Dedik ki meyveye geçelim. Meyve yiyelim sadece akşamları. Şimdi burada küçük karpuzları da aldırmak istemiyorum ama ne kadar böyle çok fazla işte sarılık, şöyle şeylik varsa, çatallanma mı denir, yarıklar varsa o kadar güzel.
Sapı kuru olursa.
Sap, sap yok.
Şimdi o Güneydoğu Asya evlerine benzettiğimiz yere doğru gidiyoruz. Botumuza bindik. Tekne arkada. Şöyle göstereyim hatta. Arkamızda fener. Kanala giriş feneri. Hemen bir de şurada olması lazım. Diğeri de arkamda. Biri çarptı herhalde. <laughs> Şöyle yamuk duruyor.
Aha balık zıpladı gene.
Zıpladı mı yine?
Hem de ne zıplamak.
Evet, neredeyse kanalın sonuna çıktık. Tekneyle geçtiğimiz yere geldik yine. Messolonghi'ye girerken bu manzarayla karşılaşıyorsunuz. Hemen derme çatma evlerin önünde hiç de evlerle tezat oluşturmayan yine derme çatma iskeleler yapılmış. Önlerinde ufak balıkçı kayıkları. Burası bir liman kasabası ve nüfusu yaklaşık otuz beş bin. Buraya bir kanaldan ulaşıyorsunuz. Yarım saat sonrasında kanal sizi bir deniz gölüne çıkarıyor aslında. Bir de küçük marinası var buranın. Geldiğimizde neden burada bir marina olduğunu sorguladık açıkçası. Çünkü demir yeri gayet güzeldi. Ama sonra kasabaya indikten sonra burada yaşanılabileceğini, yani tekneyle bağlanıp kışlanabileceğini gördük. Ve insanlar da haliyle kışlamak için düz ayak olsun diye marinayı tercih ediyorlar sanırım. Hem de imkanlar nedeniyle, su ve elektrik imkanları nedeniyle marinayı tercih ediyorlar. Kasaba dediğime bakmayın, her türlü temel ihtiyacınızı sağlayabileceğiniz bir yer burası Messolonghi. Çok da hoş bir yermiş. Özellikle dediğim gibi buradaki evler tamamen Messolonghi'nin havasını değiştirmiş. Messolonghi benim favorilerim arasında şu an bu sezon.
Gün batımı için kendimize bu iskeleyi bulduk. Yanımızda da haşlanmış mısır getirdik ve karpuz getirdik. Karpuz bu arada güzel çıktı. Bugün de günü bu iskelede batırıyoruz. Gezip gezip geri getirmişler. <laughs> Şaka gibi ya. Şu an şoka girdim. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Çalmamışlar yani. Gezip geri getirmişler. Şarjlarını bitirmişler. Şu an bitmiş yani. Bunu da kırmışlar.
Yani en azından götürmemişler. Gezip gezip geri getirmişler. Bu da bir şey.
Bir şey de biz de bir kilometre <laughs> şimdi gitmemiz lazım. Dükkan kapanıyor. Öğlen saati, siesta saati. Yani aküler bitmiş.
Akü yok. Şarjı yok yani.
E bu kilit yok. Yani kilitsiz bir şekilde geri bırakmışlar bir de. Çok ilginç yahu. Yalnız ben yani kimseye şey yapmayayım, şüphelenmeyeyim de şurada ben hatırlıyorsan dün çocuklar oturuyordu ve gençler oturuyordu.
Gençler.
Pek de beğenmemiştim açıkçası tiplerini. Haksız çıktım. Çocuklar iyi çocuklarmış. Geri getirmişler. <laughs> Yani buna da gerek yokmuş demek ki. Lastiklerinden birbirlerine kilitleyip bir yere koyuyoruz yani. Çöp. Çok ilginç. Hadi kapanmadan bari şeye gidelim, Vodafone'a gidelim. Ufak bir kötü haber vereceğim size. Maalesef drone'umuzu denize düşürdük. Tam çekim yaparken arkadaki kayalıklara doğru drone geri geri gidiyordu. O sırada çarptı kayalıklara ve direkt denize düştü.
Us and no others. Yeah, we are us and no others. Only we can never us and no others. Yeah, we are us and no others. Only we can never us and no others. Us and no others.